Dayan, yetiştik dayan.
Elim ayağım tutmuyor Hüsnü.
Bahattin'im geçicik, geçicik.
Baba ağrı gelince elimi sık.
Kızım ağrı gitmiyor ki gelsin.
Ya Bahattin, ne oldu böyle birdenbire?
Ya Mahir çabuk gitsene ya.
Ne kadar kaldı?
Geldik Salih Alam, geldik.
Geldik yetiştik Bahattin'im.
Ya yürü be kardeşim, yürü be kardeşim. Geldik usta, geldik.
Vallahi geldik. Ay.
İndir, indir.
Yavaş.
Doktor.
Civan oğlum sen geç, ben çıktım.
Cemal abi ne olmuş?
Haber var mı Cemal abi?
Yok kızım işte ayağım ayağım diye başladı. Gidiş o gidiş.
Anne dedem hasta mı oldu?
Yok annem iyi olacak, bir şeyi yok.
Hadi hastaneye.
Ya dur. Allah sen geç dükkana göz kulak ol Civan.
Cemal abi.
Biz dönelim siz gidersiniz. Ne kadar kalacağımız belli değil. Şimdi hep birlikte gidersek.
Tamam. Heh. Haber ver ama.
Tamam tamam.
Evet evet haber edin. Hay Allah ya.
Ceylan.
Kötü bir şey yoktur değil mi?
Yoktur. Bahattin Usta bu.
Ya nezle bile olmaz biliyorsun. Bu kadar yıl bir kere bile hasta olduğunu görmedim.
Yine görmeyeceksin Ceylan. İyi olacak söz.
Yavaş yavaş.
Ellerinizi birleştirin, önde birleştirin. Dengemiz bozulmasın.
Üç deyince. Dur dur biz de yardım edelim.
Bir, iki.
Üç.
Anne sen karışma.
Evet koskoca adamı paket gibi oradan oraya.
Yavaş.
Ya tamam ablacığım bırak adam işini yapsın ya. Allah Allah.
Geçmiş olsun.
Sağ ol kardeş.
İyi günler.
Bahattin nasıl oldun ya?
İyi mi?
İyisin değil mi baba?
Usta korkuttun bizi vallahi ya.
Ne dediler?
İşte tahlil sonuçlarını bekleyik.
Allah Allah.
Ya yok bir şey, ağrı vardı, ilaç verdiler geçti.
Bir şey de yemedin sabahtan beri.
Ya anne ne yemeği ya?
Kızım ben kendim için mi deyim? Aç açına o kadar kan verdi. Şurada düşüp bayılsa.
Ya adam yatıyor, nereye düşecek ya?
Kız sen laftan anlamayın mı? Birimizden birinin içi kazınsa bir galatadır, bisküvittir.
Mahir.
Buyur usta.
Oğlum git dışarıdan şöyle yiyecektir, içecektir bir şeyler al.
Tamam Cemal abi o kadar da var bizde ya tamam.
İyi hadi git hadi.
Kız sen de geçsene. Tutan bir şeyler alın. Bak sonra incik incik yapma ha.
Tamam yenge tamam.
Alo.
Ağrı dinmiş, tahlil sonuçlarını bekliyorlarmış.
Oh çok şükür. Nereden çıktı birdenbire?
Paşam. Yakışıklı. Bak bunu buraya saklayacaksın. Gördün mü?
Bu ada kimseye iyi gelmedi ha.
Ha?
Ada diyorum. Kimseye iyi gelmedi. Yani Yunus'um düştü. Eniştem rahatsızlandı.
Öyle.
Senin arkadaşın niye dönmüş İtalya'ya?
Kafası karıştı.
Sebep?
Sebep biraz ablam, biraz ben, biraz da zaman. Bazen erken gelirsin birisinin hayatına, bazen de geç kalırsın. Öyle işte.
Civan, ben alınacakları alıp geliyorum oğlum. Sen içeri bakıver, olur mu?
Tamam bey abla.